Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda size Kick üzerinden nasıl canlı izleyici atabilirsiniz onu göstereceğim. Hem kendi yayınınıza hem de başkasının yayına çok kolay ve çok ucuz bir şekilde atabiliyorsunuz. Ee, mesela bir saat on izleyici atmak yaklaşık olarak otuz kuruşa denk geliyor arkadaşlar. Sizler de bu fiyatlardan e, izleyici atabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız? Şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada dokuz izleyici var. Ee, bunu isterseniz yüz de atabilirsiniz, isterseniz bin de atabilirsiniz. Problem yok o konuda. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. S M M Türkiye nokta com nokta T R sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra kaydol, ya istersen buna istersen buna tıkla, kaydol. Bu burada kaydı yapıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Ben kayıt olmuştum. Giriş yapınca bu şekilde bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bakiyeniz burada. Sipariş, yani sitedeki toplam sipariş burası. Buradan kategori ve buradan da servislere bakabiliyorsunuz. Her şeye bakabilirsiniz. Bakiye yükle kısmımız burası. Öncelikle biz Kick izleyici atacağımız için burada bakın Instagram var, TikTok var, YouTube var, Twitch var, Kick var. Kick'e geldik. İki tane canlı izleyici servisi var, şey var, hizmeti var. Burada biri ucuz, biri stabil paket. beş dakikaya geliyormuş ucuz paket. Yani beş, mesela satın alıyorsun, beş dakika sonra izleyiciler geliyor. Bir de on dakikaya gelen var. Bu bakımda ama şu an. O yüzden biz bunu yapacağız. Bakın burada altmış dakika otuz üç kuruşa denk geliyor. on izleyici atsak otuz üç kuruş. yüz izleyici atsak üç lira yapıyor. Yani sadece yüz izleyici atmak üç liraya denk geliyor. Bu bakımda ama şu an onu almayın. Bakın burada bakım yazısı kalktıktan sonra alabilirsiniz onu. Bu on dakikaya gelen servis. Bunda da nerede altmış dakika yetmiş sekiz lira. Yani on izleyici yetmiş sekiz kuruş yapıyor arkadaşlar. Geliyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Tamam mı? Burayı kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra buraya istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Sipariş veriyorsunuz. Sonra izleyici gidiyor. Burada on dakika yazdığı için on dakika sonra gelecek. Diğer servise de beş dakikada geliyor. Bu şekilde sipariş verebilir, izleyici sayınızı artırabilir, izleyici atabilirsiniz. Tabii bunu yapmak için de bakiye atmanız gerekiyor. Bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye yükle kısmından buradan isterseniz kredi kartınızla bakiye yükleyebilirsiniz. Buradan isterseniz havale yapabilirsiniz. Öncelikle bu I B A N'a ve bu isim soy isme parayı göndermeniz gerekiyor. Sonra gönderdiğiniz miktarı ve gönderen kişinin adı soyadını yazıp ödeme bildirimi yapıyorsunuz bir kere. Ve biz de e, onaylıyoruz. Birkaç saat içerisinde onaylanıyor. Bu anında onaylanıyor. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan bakiye bonuslara bakabilirsiniz. Bir sorun olduğunda destek talebi açabilirsiniz. Bu şekilde Kick izleyici atabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.